Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce destek amacıyla alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın. Like'larınız, destekleriniz ve abonelikleriniz bizler için çok önemlidir ve bizler için gerçekten çok ama çok kıymetlidir diyorum ve videoma başlıyorum. Evet, Uzak Şehir dizimizin otuz sekizinci bölümü sona erdi ve ben de sizlerle birlikte hızlı bir şekilde yeni bölüm hakkında konuşmaya başlayacağım. <laughs> Senaristimiz gerçekten bizleri ters köşe yapmaya devam ediyor ve Boran otuz sekizinci bölüm sonunda uyanmış oldu ve aileden hiç kimseyi tanımıyor, ne hikmetse kendi eşini yani Alya'yı tanıyor ve yüksek ihtimalle Alya'yı tanıyan e, oğlundan da büyük ihtimalle tanır, oğluna da yakın olur diye tahmin ediyorum. E, Boran meselesinde arkadaşlar şu konuya biraz açıklık getirmek istiyorum. Çoğu isim, çoğu kişi, ben de onlara dahil, kırk birinci bölümde diziye veda edecek tarzında konuştuk ve gerçekten veda etmesinin daha yüksek ihtimal olduğunu sizlere söylemiştim ve sizlerle bunu tartışmıştık. Ama bir de farklı bir yerden aldığımız başka bir bilgi vardı. Bu vereceğim bilgi yüksek ihtimalle gerçekleşmesi daha yüksek olarak görünüyor şu anki bu adıma göre. O ihtimal neydi arkadaşlar? Boran sağlığına yavaş yavaş kavuşacak, ayağa kalkacak, çevresiyle iç içe olmaya başlayacak. Sonrasında her şeyle birlikte tekrardan iç içe olacak. Ve annesi Sadakat ile yakın olacak. Sadakat ile planlar ve bazı kurgular kurgulayacak. Ve Alya ile tabii ki de Cihan arasındaki ilişkiyi zayıflatacak demiştik. İkinci söylediğimiz olay daha da yüksek ihtimal olma durumuna geliyor. Çünkü senaristimiz otuz dokuzuncu bölümde artık net bir şekilde Cihan'ı bizlere işletecek, Cihan'ı bizlere işleyecek. Bu da demek oluyor ki yani kırk ortada otuz dokuz ve kırkıncı bölüm var. Yani senarist onu ayağa kaldırdıysa, onu konuşturduysa, ona bazı şeyleri fiziki bir şekilde yaptırdıysa kırk birinci bölümde veda etmez diye tahmin ediyorum. Yani üzülerek söylüyorum ki maalesef Alya ile Cihan arasındaki ilişki tamam, tamamen ipler kopmaz. Alya her seferinde söylemiş olduğu gibi Cihan'a daha yakın, Cihan'ı seviyor ama mecburi bir şekilde Boran'ın kendini daha hızlı toparlaması için, Boran'ın kendine gelmesi için çok yüksek ihtimal dahilinde maalesef Cihan'dan uzak, Boran'a yakın olacak diye tahmin ediyorum. Bu yakınlıkta arkadaşlar illaki Cihan ile Alya arasını biraz sıkıntıya, biraz soruna sokacak. Ama ben <laughs> tabii ki de net bir şekilde Alya'nın ya Boran'a içten içe aşık olacağını, ona dediğim gibi bağlanacağını sanmıyorum. Bu da farklı, önemli bir bilgi olsun. Sonrasında geldik Şahin meselesine. Evet, Şahin şu an hastane tedavisini oluyor. Fakat hala kendi sağlığına kavuşmuş değil. otuz sekizinci bölüm bu şekilde tamamlanmış oldu. Ben Şahin'den arkadaşlar otuz dokuzuncu bölümde yani olumlu bir düşüncem var. Yüksek ihtimalle evet, Şahin şu an zor bir sürecin içerisinde olsa da bence arkadaşlar sağlığına kavuşup kendisine gelecektir. Bir diğer e, önemli meselemiz de gerçekten herkesin merak ettiği bir konu var. E, bizim bir çıkmaz üçgenimiz var arkadaşlar. Bu üçgenimizde Zerrin, İpek ve Kaya. Kaya Zerrin'den vazgeçemiyor. Zerrin de Kaya'dan vazgeçemiyor ve tabii ki de karnında bir de Kaya'nın çocuğu var. Kaya'nın da düşüncesi evet, Zerrin'in karnında benim çocuğum var. Zerrin'i yalnız bırakamam tarzındaydı. Ve İpek'le resmen bugün her şeyi konuştular bu bölümde. Ama İpek zorları sevdiğini, ne kadar zor bir şey öne çıksa da onun üzerine gideceğini söyledi ve Kaya'yı bırakmayacağının mesajını verdi. Biz sizlere ne demiştik? Evet, e, senaristimiz tabii ki de bazı şaşırtmalar yapabilir. Aslında bu konuşma arkadaşlar son bir konuşma olacaktı. Veda konuşması olacaktı. Ayrılık mesajı olacaktı Kaya'nın İpek'e verdiği. İpek de tamam o zaman Kaya, eyvallah, sana hayatında mutluluklar diliyorum deyip çıkacaktı. Ama senaristimiz <laughs> hala bazı heyecanları diri tutmak için, bazı heyecanları öldürmemek amacıyla İpek'i yüksek ihtimalle <laughs> bizlere birkaç bölüm daha gösterecek. Ya benim aslında istediğim mesele şu arkadaşlar. Demir ile arasında iyi kötü bir şeyler olmuş. Yani zor da olsa, kolay da olsa, isteyerek de olsa, istemeyerek de olsa Demir'le şu an evli gibi görünüyor ve Demir'le aynı çatı altında yaşıyor Zerrin. Yani Zerrin'in Kaya'ya yaklaşması, Kaya'nın da Zerrin'e yaklaşması arkadaşlar pek de uygun veya olması gereken bir davranış değil. Yani kendilerini gerçekten çok seviyorlarsa, birbirlerinden kopamıyorlarsa, ayrılamıyorlarsa birbirlerine o zaman bir karar verecekler. Kaçıyorlar mı, başka bir yere mi gidiyorlar, birlikte mi oluyorlar, olmuyorlar mı? Neticesini netleştirip ona göre hareket etmeleri lazım diye düşünüyorum. Ama umuyorum ki benim isteğim hiç kimsenin üzülmediği şekilde herkes kavuşur, herkes mutlu olur, üzülen bir taraf olmaz diye isteğimiz, arzumuz var.
Ee, umuyorum dizimiz e, Boran meselesinden sonra, Alya ve Cihan'ın uzaklaşmasından sonra reyting kaybetmez. Ve daha fazla izlenmeye, daha fazla kitlelere ulaşır. Ama ya Boran meselesi gerçekten arkadaşlar bence diziye tamam bir renk katmış gibi olabilir. Bir heyecan katmış gibi olabilir. Ama ben e, uzun bölümdür, yani uzun zamandır, aylardır, gerçek tarihle de aylardır dizide olmayan bir karakterin yani on on beş bölüm sonra, yirmi bölüm sonra ya bir anda getirilmesi, bir anda ortaya bir şey atılması ya bence uygun değildi. Çünkü biz onu öldü biliyorduk. Herkes öldü biliyordu. Ya bir anda hortlatmanın anlamı yok gibi ama senariste bazı şeyler deniyor. Ama tabii ki de arkadaşlar yani Cihan ile Alya için iyi, uygun bir olay olmayacak Boran meselesi. Bunu da üzülerek sizlere söylemek istiyorum. İlk başta belirtmiş olduğum gibi ikinci tahmin yüksek ihtimalle tutacak. Yani ben bu süreçten sonra pat diye Cihan'ın e, yani tamam Alya ile ayrılacağını düşünmüyorum ama Boran'ın da arkadaşlar şimdi hemen otuz dokuzda ayağa kalktı, kırkta hastanelik oldu, kırk birde öldü diye düşünmüyorum. Yani maalesef ki e, Boran'ı izleyeceğiz gibi duruyor sezon finaline kadar veya bazı olaylara kadar. Umuyoruz ki Cihan ile Alya arası açılmaz. Cihan ile Alya ilişkisi sonlanmaz. Ee, sonlanma olursa gerçekten çok büyük sorunlar yaşar dizimiz diyorum. Ve buradan senaristimize de uyarımızı veriyoruz. Senaristimiz, evet Boran'ı yaşatsan da, Boran'ı ayağa kaldırsan da umuyoruz ki e, bazı olaylar abartılmaz. Cihan ve Alya'nın üzerine çok gelinmez. Yani bazı şeyleri ayarlamak gerekiyor. Ayarlanmazsa gerçekten dizimizin hayatı için, gidişatı için büyük sıkıntılar olur diyorum. Ve burada videomun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz destek amacıyla videoma like atmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz alttan ücretsiz bir şekilde abone olmayı sakın sakın unutmayın. Yeni analizlerde, yeni tahminlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.